Adım Kamil Ekici, 24 yaşındayım. Bir pazartesi sabahı işe gitmek için uyandığımda şiddetli baş ağrısı, göğüs sıkışması vardı. Ondan ötürü hastaneye gittim, test verdim. Testin pozitif olduğunu öğrendim. Aşı da olunmamıştım. Yani ertelemiştim aşı olmayı. Şu anda bir haftadır yatıyorum hastanede. Tedavi görüyorum. Keşke aşı olsaydım. Belki bu durumda olmayacaktım. Herkesi aşı olması için davet ediyorum. Aşı olmayı ertelemesinler. Bir an önce aşılarını olsunlar. Bu duruma düşmesinler.